Kıymetli doğa severler, değerli takipçiler, yine doğadayız. Yine doğanın muhteşem bir çiçeğiyle sizlerle baş başayız. Evet, şu anda elimde bulunan bitki ormanlarda ve sulak alanlarda yetişen, genel adıyla tavşan kirazı olarak bilinen zirmek, Yalova mercanı ya da fare dikeni olarak da bilinen bir bitki. Bu bitkiyi anlatacağım size, ancak şunu söylemek istiyorum. Birçok yorumda deniliyor ki yani bu anlattığım şeyler, bitkiler insanları zehirlemesin. Ya şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle benim tavsiye ettiğim ya da anlattığım bitkiler bir aktara ya da doktora danışmadan kullanılmasın. Çünkü her bitki herkese iyi gelmeyebilir ya da yanlış bitkiyi kullanabilirsiniz. Bunu öncelikle bir söylemek istedim ve şimdi tekrar tavşan kirazına geçelim. Evet, tavşan kirazı Karadeniz'de ve Akdeniz'de sıklıkça kullanılan, yıllardır da şifa olarak kullanılmış bir bitki. Bu bitkinin bu şekilde bir meyvesi var. Bu meyvesi kesinlikle zehirli değil ve bu meyve kurutularak kahvesi yapılıyor ve çiğ şekilde de yenilebiliyor. Ve yaprakları da kurutularak kavrulması yapılabiliyor. Hatta kökleri de şifa olarak, ilaç olarak kullanılabiliyor. Peki bunun faydaları nelerdir? Bunun en güzel faydası, en önemli faydası içerisine gliserin içerdiği için zayıflamaya faydası oluyor. İdrar sökücü, diğer bitkilerde olduğu gibi faydası var. İdrar gelmesine faydası var. Damarların daraltılmasında faydası var ve bitkinin başka faydalarından birisi de değerli dostlar, kan pıhtılaşmasını da engelliyor. Varis tedavisinde de kullanılıyor. Zayıflamaya da faydası var. Biz topladık arkadaşlarımla biraz. Bu bitkinin yani yapraklarını yaz kış yeşilliğini kaybetmiyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalın. Yine dediğim gibi bir doktora ya da aktara danışmadan sakın ha sakın bu bitkileri kullanmayın.